Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizinle KPSS Türkçe paragrafı nasıl fullediğimi konuşacağız. Ama önce kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi gelelim Türkçe'ye. Öncelikle Türkçe için size paragraf fulleten bir video önereceğim. Rüştü Hoca'nın 10 taktikte paragraf fulleten videosu. Videonun ismi bu. 10 taktikte paragraf fulleten video. Bu videoyu izlemek açıkçası gerçekten çok faydalı oldu. Bana bir şeylerin püf noktasını, taktiğini, triğini öğretti. Onun dışında tabii ki de bir tek bu videoyu izleyerek olur mu? Asla olmaz. Paragraf dediğimiz şey kesinlikle çok soru çözmek. Ya bütün dersler böyle çok soru çözmek. Ama paragrafta günde 40-50 soru. İlk başlarda 40 çözebilirsiniz. Sınava yaklaşınca 50 mutlaka çözüyorsunuz. Paragrafta soru çözdükçe o paragraf size zaten kendini anlatmaya ve doğru şıkkı bağırmaya başlıyor. Ama bunu çok soru çözerek yapabilirsiniz. Yani soru çözdükçe siz artık olayın özünü kavruyorsunuz. O bahsettiğim videoyu da izlediğinizde yani hepsi birleşince gerçekten paragrafı okurken böyle göz gezdiriyorsunuz ve şık ben buradayım diye zaten size bağırıyor. Şık orada parlıyor. Yani diğerlerinin arasında çok bariz belli oluyor. O yüzden en önemli şey çok soru çözmek ve çok soru çözmek yetmiyor tabii ki, hızlı okumak da gerekiyor. Hızlı okumak da evet bir yerde çok soru çözmek çok işe yarıyor. Bir yerde de arkadaşlar şu TikTok, Instagram Reels, işte YouTube kaydırma vesaire bunlardan uzak durun bu süreçte. Çünkü insanın odağını, dikkatini o kadar azaltıyor ki ben bu süreçte bunlardan uzak durmanın çok faydasını gördüm. Odağım gerçekten, odak sürem çok arttı. Şu an mesela uzak durmuyorum. Yine odak sürem 3 saniye falan. Sorunun sonunu okurken başını unuturum muhtemelen şu an olsa. O yüzden bu hızlı kaydırmalı olaylardan uzak duruyorsunuz. Hızlı okumak ve okuduğunu anlayabilmek, odakta kalabilmek için. Çünkü odak süreniz az olduğunda soruyu okuyorsunuz, tamam hızlı da okusanız sonuna geldiğinizde başını unutuyorsunuz. Ya da şıkları okurken soruyu unutuyorsunuz. O yüzden ekrandan, ekran dediğim şu hızlı kaydırmalı olaydan uzak duruyorsunuz bu süreçte. Bunları yaptığınızda ben paragrafı fullleyeceğinize eminim. Çok çok eminim. Yani paragrafın bütün taktiği bu. Dikkat süreni arttıracaksın. Hızlı okuyacaksın ki bu hızlı okuma çok soru çözerek oluyor.
Ve bol bol soru çözeceksin ki paragrafın artık sana ne anlattığını şöyle bir göz gezdirmede anlayacaksın. İnanın ben KPSS'ye girdiğimde öyle oldu. Yani paragrafı okurken o kadar çok bağırıyor ki yanlış şık sana. Hani pastel tonların içinde fosforlu bir turuncu düşünün. O şekilde bağırıyor. Ve bunun en büyük etkeni de çok soru çözmek. Her gün 50 soru mutlaka çözdüm. Sıkılmayacaksınız. Evet, çok zor. Gerçekten sürede alan bir şey. Ama bunun da taktiği bu. Arkadaşlar bakın, insanlar şunu yapıyor. Ya nasıl olsa Türkçe yaparım, ederim. Türkçeyi çok hafife alıyorlar ama genelde de Türkçe'de dökülüyorlar. Türkçeyi hafife almayın. Evet, Türkçe yapılabilir bir ders ama çalışılması gereken bir ders. Paragraf kesinlikle üstüne çalışılması gereken bir şey. Ve paragraftan birçok soru geliyor. İnanın bana, paragrafın üstüne düşerseniz sizi yapamadığınız matematikten çok güzel kurtarır ve öne taşır. Yani matematikten yapamadığınız atıyorum 5 soru yerine paragraftan 5 soru yapabilmek sizi çok daha kolay ve çok daha güzel öne taşıyabilir. O yüzden bu hatayı yapmayın. Lütfen Türkçe'ye çalışın. Türkçe'ye yeterli zamanı ayırın. Yani emin olun, insanlar böyle düşündüğü için siz paragrafı fullerseniz, Türkçeyi fullerseniz gerçekten çok fazla öne geçiyorsunuz. Hani öyle böyle değil. Benim Türkçe'de 2 tane boşum var. Geriye kalan bütün sorular doğruydu. Ve inanın bana bu beni çok güzel öne taşıdı. Size de bunu tavsiye ederim. Lütfen Türkçeyi hafife almayın. İnsanların yaptığı hatayı yapmayın. İnsanlar Türkçe nasıl olsa yapılır diye çalışmayın. İşte tarihte zaman harcıyor, matematikte zaman harcıyor. Halbuki Türkçe size harcadığınız zamanı çok daha güzel geri dönütü olan, çok daha çabuk geri dönütü olan bir ders. Evet, diğerlerine de kesinlikle çalışın ama Türkçeyi hafife almayın. Onun dışında paragraf dedik ama ben Türkçeden sözel mantığı da söylemek istiyorum. Sözel mantığı da ben Aker Kartal'dan dinledim ve soru çözdüm. Şimdi zaten soru çözme kısmını artık anlatmayacağım. Soru yani soru bol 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 çözeceksiniz. Aker Kartal'dan dinlediğim dil bilgisi kısmı açıkçası beni çok memnun etmedi. Ama sözel mantık kısmı muhteşemdi. Sözel mantık kısmını Aker Kartal'dan dinledim ve hep fullledim. Denemelerde de fullledim. Sınavda da fullledim. Yani yapamama şansınız yok. Size öyle güzel bir şekilde onun işin matematiğini anlatıyor ki tablonu çiziyorsun, olması gerekenleri yerine koyuyorsun ve her şey çok net gözüküyor. Yani Aker Kartal'dan dinleyip bol bol da soru çözdüğünüzde onu da yapamama şansınız yok. Hani fullemeniz %99 diyebilirim size. Çünkü yoruma bağlı kalmıyor. Gerçekten işin matematiğini gösteriyor ve onu oraya alıyorsun, onu oraya alıyorsun. Sadece verilenleri tabloya yerleştiriyorsun ve şıklara bakıyorsun. Bu kadar.
Dil bilgisi kısmına gelecek olursak dil bilgisini ben Aker Kartal'dan dinlemiştim ama çok memnun kalmadım açıkçası. Çok iyi bir geri dönüş almadım denemelerde. O yüzden Rüştü Hoca'dan tek tek tekrar dil bilgisi konularını da dinledim. Bol bol soru çözdüm ve onları da çok güzel yaptım. Size tavsiyem, lütfen kendinize bu süreçte güvenin. Soru çözdüğünüzde, doğru hocaları dinlediğinizde ve doğru şekilde verimli çalıştığınızda yapamayacağınız hiçbir şey yok. Yani inanın bana bu işin özü çok soru çözmek, doğru hocaları dinlemek ve verimli çalışmak. Yani biri 5 saat çalışır ama verimi alamaz çünkü doğru çalışmıyordur. Biri 1 saat çalışır ama 5 saatten çok daha fazla verim alır. Önemli olan kendi yöntemlerinizi belirleyin. Ders çalışırken ben nasıl daha iyi anlıyorum? Ben nerede takılıyorum? Takıldığım yerleri nasıl tolere edebilirim? Açın takıldığınız yerdeki sadece o konuyu anlatan videolar dinleyin. Atıyorum nokta ve virgül. İkisinin işlevini karıştırıyorsun. Tamamen sallıyorum. Aç noktayı dinle, aç virgülü dinle. Ya da şunu yapabilirsin, bakın bazı konularda şu da oluyor. Noktayla virgülün farkı gibi. Yani bunu alana da uygulayabilirsiniz, bunu diğer derslere de uygulayabilirsiniz. Birbiriyle karıştırılan şıklar, çünkü en çok da buradan soru kaçırıyoruz. Yani bilmediğimizden değil de şıkları birbiriyle karıştırıp aradaki o ince farkı çözemediğimizden soru kaçırıyoruz ve ÖSYM de bunu çok seviyor. ÖSYM de zaten buradan eliyor. O yüzden açıp o ikisi arasındaki farkı anlatan videoları dinleyebilirsiniz. Kendinize bir defter tutabilirsiniz. O farkları ortaya bir çizgi çekip bu tarafa birini, bu tarafa birini yazabilirsiniz. Yani kendi yöntemlerinizi kendiniz belirleyeceksiniz. Benden bu kadar. Sizi çok seviyorum. Çalışma sürecinde de sınavda da size bol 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 başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.